Sahip olduklarımla yetinmeyi öğrenmiş bir kadın olarak ben bundan sonra sahip olduklarımla yetinmeyeceğim. Bizim isteklerimiz, bizim arzularımız, hayal et. Sana ne yaptın? Yüzünde ne var? Orana ne yaptırdın? Burana ne yaptın? Dünyanın sizi koyduğu yeri kabul etmek yerine kendi kendinizi koyduğunuz yeri kabul etmek. Seksi olmanın giyim tarzında onunla bununla da hiçbir alakası yok. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün inanılmaz heyecanlı olduğum bir içeriği çekiyorum. Ama başlamadan önce size söylemek istediğim, eğer videolarımı beğeniyorsanız ve kanalımdan faydalanıyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca podcast'te kaydediyorum. Podcast'ler YouTube içeriğinden tamamen farklı. Ona da göz atabilirsiniz. Aşağı linkini bırakacağım. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Genelde burada bana işte rujun ne, üstün ne vesaire soruyorsunuz ya, onları hep Instagram'da paylaşıyor oluyorum. Şimdi gelin bu videoya başlayalım. Ee, başlıktan anlayacağınız üzere videonun konusu e, evcilleştirilmiş kadınlar ve bizim girdiğimiz o kafes ve biz o kafesten nasıl çıkabiliriz. E, bu video boyunca Glennon Doyle'ın Untamed kitabından e, bir sürü örnekler ve işte e, oradan içerikler de bulabilirsiniz. Onun da linkini aşağıya bırakırım. Eğer okumak isterseniz o kitabı da okuyabilirsiniz. Çok güzel bir kitap. Şimdi ilk başta bir hikayeyle başlamak istiyorum. Bir hayvanat bahçesi var ve bu hayvanat bahçesinde bir tane çita eğitmeni tarafından şu oyunu sergilemeye eğitiliyor. Bir araba, arabanın önünde böyle pis pembe bir tavşan peluş oyuncağı var, yapışık. Araba gidiyor, çita da onu takip ederek kovalıyor. Ve bunu her seferinde yapıyor, seyirciler de bunu her seferinde izliyor. Çünkü o çita bunu yapmaya eğitimli hale gelmiş e, ve eğitmeni ne zaman isterse o zaman o tavşanı kovalıyor. Fakat aslında o çita kendi gerçek vahşi doğasını hatırlasa, zorunluluktan bunu yapmak yerine bir anda eğitmenine saldırır, etrafa saldırır, kaçar, gider ve kendini özgür bırakabilir. Ama maalesef ki çita e, bunun için eğitimlenmiş, kafeslenmiş, o kafeste büyütülmüş. Dolayısıyla başka bir şey yapmayı bilmiyor çünkü kendi vahşi doğasını tanımıyor ve bilmiyor. Bizler de aslında bu çitayız. Bizler de hayatımız boyunca bu şekilde eğitimli hale getiriliyoruz. Bizim de hayatımızda bir sürü farklı pis pembe peluş oyuncaklar var. Ve aslında o çitanın kendi doğasını hatırlamadığı gibi bizler de kendi doğamızı hatırlamıyoruz. Bir çita bile evcilleştirilebiliyorsa bizler hayli hayli evcilleştirebiliriz, evcilleştirilebiliriz ve öyle de oluyor. Bizim de hayatımızda kovalamayı öğrendiğimiz pis pembe tavşanlarımız var. Mesela iyi bir kadın nasıl olunur? İyi bir eş nasıl olunur? Başarılı bir kadın nasıl olunur? Nazik, uyumlu, kibar, bakımlı, güzel, alçak gönüllü birisi nasıl olunur? Sürekli aslında biz de bunları öğreniyoruz ve bunları Hayatımız boyunca bir şekilde kovalıyoruz. Ve bunlar aslında bizim hayatımızdaki o, bizim yolumuzdaki pis tavşanlar, daha doğrusu bizim yolumuza konulan pis tavşanlar. Ve o hayvanat bahçesinde bir tane e, çocuk eğitmene soruyor, işte bu çita kendi evini özlemiyor mu diye. E, eğitmen de cevap veriyor, hayır merak etme hiç özlemiyor çünkü o burada doğdu, onun evi burası, hani özlemiyor. Aynı şekilde aslında biz de doğduğumuzdan beri e, bu şekilde eğitiliyoruz. Dolayısıyla kendi vahşi, özgür e, doğamızı ne biliyoruz ne de onu özleyebiliyoruz. Aslında bizler kadınlar olarak kendimizden önce herkesi, her şeyi e, ön plana koymayı öğreniyoruz. Bizim hepimizin bence ortak bir e, tavşanı varsa o da e, fedakarlık, fedakar kadın olmak. E, bizler görünmez olmayı öğreniyoruz. Bizim isteklerimiz, bizim arzularımız hayalet olarak hayatta yerlerini alıyorlar. Ve mesela e, bunu hiç fark etmeden çocuklarımıza da geçiriyoruz. Bir anne e, bir evliliğin içinde kalmak istemiyor, mutsuz bir evlilikte ve bu evlilikten çıkmak istiyor ama çocuğu için o evlilikte kalıyor. Aslında bizim çocuklarımız görerek öğrenir. Orada bile e, kadın kendinde, kendini ön plana koymayarak e, çocuğuna, çocuk görerek öğrendiği için kendini ön plana koymamayı öğretiyor. Hiç fark etmeden çocuklarımızı evcilleştiriyoruz. E, tamam tabii ki de hani çocuk için evliliğin içinde kalmak, e, ona güzel bir yuva sağlamak çok güzel, erdemli bir davranış ama bir yere kadar. Çünkü biz kendimizi ne kadar ön plana koymazsak ve bir evliliğin içinde hapis kalırsak e, o çocuk da görerek aynı şeyi yapmayı öğreniyor. Aynı evcil hareketleri yapmayı öğreniyor. Ve bizler e, çocuğumuzun çocuk büyüdüğünde onun içinde olmasını istemediği bir evliliğin içinde kalarak ona ileride içinde olması, içinde olduğu zaman çıkmak istese de çıkamayacağı bir evlilik kurmuş oluyoruz. E, çocuğumuzun yapmasını istemediğimiz tercihi biz kendimiz yaparak aslında ona o tercihin doğru olduğunu gösteriyoruz. Ee, onun yerine mesela o çocuk çok daha e, özgür bir anne karşısında bulabilse, e, çok daha e, o evliliğin içinden çıkabilse ama gene de güçlü, vahşi ve özgür durabilen ve e, aynı koşulları çocuğuna sağlamaya çalışan bir anne görebilse, çok daha sağlam, dik durabilen ama bir taraftan da hala seviyeli şekilde fedakar olmaya devam eden bir anne görebilse. Bunlara da ek olarak aslında anneler çocuklarını bütün her şeyden korumaya çalışarak ve hiçbir acıyla yüzleştirmeden onları yetiştirmeye çalışırken, bu bir anne baba boşanması bile olsa hiçbir şeyle E, büyütmeye çalışırken aslında onlara acıyla baş edecek gücü sağlamıyorlar ve bu da gene e, çocuğun ileride hayatın zorluklarıyla karşılaştığında e, o kadar da güçlü olamamasına neden oluyor. E, bir tane söz var, bunu daha önce bir videomda da söylemiştim. Jung'un e, bir çocuğun en büyük trajedisi e, anne ya da babasının yaşanmamış hayatıdır. E, bu da aslında kısmen buna giriyor. Anne babamız, annemiz özellikle kendi hayatını yaşamadığında biz de ondan bunu öğreniyoruz. Ben hep şöyle düşünüyorum. E, bizler çocuğumuzun içinde yaşamak istemediği bir hayatla yetinmeyerek ona kendisi için daha güzel standartlar kurmayı öğretebiliriz. Ve aslında bizim doğamıza dönüş, biz e, ne olmayı öğrendiysek onu tekrardan olmama haline dönüş. Bizim yavaş yavaş özümüze daha yaklaşma halimiz. Mesela e, beni hani biliyorsunuz, bunu birkaç videoda sizden de çok duymuştum. Özellikle eski videolarımda Lara çok yavaş konuşuyorsun e, falan filan. Şimdi ben yeni bir şirketle e, çalışmaya başladım. Çok güzel bir şirket ve çalışanlar, sahibi vesaire hepsi çok kültürlü, e, çok bilgili insanlar ve yani e, güzel bir bakış açıları var. Ve ben e, her o Lara'yla çekiminde böyle sinik sinik konuştuğumda, daha böyle e, içime doğru konuştuğumda bana söylüyorlar. Yani diyorlar ki Lara çok içine sinik sinik, böyle e, kendi içine dönük bir şekilde konuşuyorsun diyorlar. Ve evet, doğru. E, ben de bunun bu arada şu olduğunu da gördüm. Birazcık hani ön planda olmak o kadar zor geliyor ki sinik bir şekilde konuşmak daha rahat geliyor. Bu da şu an e, böyle içimden <laughs> çıkmış oldu. Neyse, e, orada bana dediler ki e, yıllar boyunca sen hani e, rol modeli olarak işte meditasyon öğretmenlerin vesaire onları aldığın için doğal olarak senin bunu öğrenmiş olman ve senin evcilleştirme modelinin bu olması normal. O evcilleştirme modeli kısmını böyle söylemediler ama e, hani o şekilde böyle benim hep bunu gördüğüm için benim e, onu öğrenerek ona bürünmüş olmam normal. Evet, şu da doğru. Benim sesim daha e, sakindir. Daha böyle yumuşak bir ses tonum vardır. Bu benim kendim. Okey, bu kısmı zaten böyle kalacak. Ama ona artı olarak böyle aşırı yavaş ve e, o düz çizgide konuşmayı öğrenmek öğrenilmiş olan kısım aslında. Ve benim hayır o benim diye iddia edeceğim kısım ve ettiğim kısım yıllar boyunca. E, ve ben ne zaman böyle videoda gerçekten bir anda sinikleşmeye başlasam beni hemen uyarıyorlar ve ben tekrardan böyle kendimi ortaya koyabilmeye başlıyorum. E, ilk başlarda tam olarak ne dediklerini anlamıyordum. Ondan sonra bir gün bir video izliyordum. E, o videoyu izlerken O kadın da gene böyle bir e, yoga eğitmeni, o şekilde konuştuğunu gördüm ve izleyemedim videoyu. Onu kendimi gördüğüm için zaten izleyemedim ama artı hani o durağanlıktan dolayı izleyemedim. Ee, ve o sırada fark ettim. Of dedim, evet bu. Yani benim yaptığım şey buydu. Ee, şu an bir tık daha böyle neye döndüm biliyor musunuz? Tam dönemedim ama yavaş yavaş yolumu buluyorum. Hani e, kendi kendim nasıl konuşurdum? Ve o laf işte hep benim kulağıma küpe oldu ondan sonra. Hocandan gördüğün için öğrenmişsin de. E, şimdi hani o şekilde böyle içime sinik sinik kaçtığımda düşünüyorum da hani sinik sinik konuşmak, e, hayattan kaçmak, vahşi doğadan kaçmak, e, bütün potansiyellerden kaçmak ve e, çok daha sınırlı bir alana kendini hapsetmek, e, hepsinden kaçmak ki daha güvenilir bir alanda olmak ve e, işte e, daha böyle durağan bir yerden konuşmak. Lara iyidir, Lara naziktir, Lara kibardır ve Lara prensestir. Bunu gene bana orada söylediler. Kamera önünde prenses algısı yaratıyorsun. Ve biliyor musunuz? Evet doğru ama çok da enteresan bir şey var. Buradaki tek bir sorun var. Ben prenses değilim. Ve işte o uyumlu kadın, iyi kadın, nazik kadın o kadar onlar onaylanır diye inanmışım ki onaylanacak olan yerden sürekli hareket etmeye çalışıyormuşum. Daha böyle öbür o vahşi taraftan, çakışabilecek, insanlarla uyumsuz olabilecek taraftan çok da hareket edemiyormuşum. Onu gördüm. Çoğunuz biliyorsunuz hani benim zaten bundan yavaş yavaş çıktığımı, onunla ilgili videolarım da var. Buraya linkini bırakırım. Çok beğenildi. Sizin de çok e, faydalandığınızı duydum. E, ama onunla beraber şu da başladı. Lara çok değiştin, senin bu halinden rahatsız oluyoruz. İşte sen şöylesin, sen böylesin, sen şöyle kötüsün diye yorumlar da e, başlamaya başladı. Ve neyi düşündürüyor bu bana biliyor musunuz? Ee, bir kadın kendi kafesinden çıktığı zaman onu izlemek ya da onu görmek bizi rahatsız hissettirir. Çünkü bize kendi kafesimizin olduğunu, bizim reddettiğimiz ama gerçekte bilinçaltında bir yerlerde olduğunu bildiğimiz kafesimiz olduğunu ve ondan çıkmak için cesaretle e, zorlu bir e, sürecin içine girmemiz gerektiğini hatırlatıyor. Dolayısıyla biz hep birileri kafeslerinden çıktığı zaman onları geri kafeslerine sokmaya çalışıyoruz. E, yapmayın. Bunu yapmayın. Birileri kafesten çıktıysa evet sizi zorlu bir sürece hatırlıyor, hatırlatıyor olabilir ama faydalanın da bari o zorlu sürece girin. O kişiyi kötüleyerek harcayacağınız vakti kendinizi daha iyi bir yere getirmek için harcayın. Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Bana son bir senedir en çok söylediğiniz şeylerden bir tanesi Lara çok güzelleştin, Lara çok güzelleştin, Lara ne yaptın? Yüzünde ne var? Orana ne yaptırdın? Burana ne yaptırdın? Bize de söyle. Arkadaşlar sadece ufak bir dudak dolgusu yaptırdım. Başka da hiçbir şey yaptırmadım. Ama işte ne oldu biliyor musunuz? Ben o kafesin içinde su verilmeyen, aç bir şekilde yaşayan, aç susuz kadından Kafesten çıkmış, özgür yaşayabilen ve düzgün, sağlıklı besin alabilen bir kadın haline geldim. Ve bu benim ağzıma, gözüme, yüzüme, her yerime yansıdı. Bunu Baran da bana sürekli söylüyor. İnanılmaz bir e, farklılık olduğunu açıkçası ben de görüyorum. Ama e, yani bu gerçekten hani güzellik içten gelirmiş derler ya, birazcık onun yansıması olduğunu düşünüyorum. Şunu söylemek çok önemli. Dünya çok büyük, ben ne yapacağım eyvah demek değil. Dünya çok büyük ve benim için bir sürü fırsat var ve ben hepsini yaparım diyebilmek. Ee, yapacağınız şeylerden ama mükemmel olmaz bilmem ne diye vazgeçmek yerine yapabileceğinizin en iyisini yapmaya gönüllü olmak. Dünyanın sizi koyduğu yeri kabul etmek yerine kendi kendinizi koyduğunuz yeri kabul etmek. Ee, dünyanın size verdiği algıyı terk etmek ama kendini terk etmemek. Birazcık aslında anahtar bu. Kendi kendine kim olmaya karar veriyorsan ona sadık olmak, dünyanın görüşlerine sadık olmayı bırakmak. Sahip olduklarımla yetinmeyi öğrenmiş bir kadın olarak ben bundan sonra sahip olduklarımla yetinmeyeceğim. Evet, sahip olduklarıma şükredeceğim, onlar için minnet duyacağım, onların keyfini süreceğim. Ama buna ek olarak isteklerimin, arzularımın var olmasına da izin vereceğim. Ben e, uyumlu, e, isteği olmayan, işte her şeyde güzel, e, uyumlu konum alabilen, e, bastırılmışlığı güzel zanneden bir kadın olmak yerine talepkar bir kadın olacağım. Kendi isteklerimi hayattan da insanlardan da talep edeceğim. Ben kendi gücümü bu noktada elime alacağım ve kendi gücümü bu hayatta kendi yoluma kendim şekil vermekle göstereceğim. Bastırılmışlığı ödül zanneden bir kadın olarak artık bunun olmasına izin vermeyeceğim ve özgürlüğün ödül olduğunu anlayacağım. Ve ben içimdeki bütün duygularla barışacağım. Bir duygularımı diğer duygularıma tercih etmeyeceğim. Her duygunun önemli bir yeri olduğunu her zaman kendime hatırlatacağım. İçimdeki öfkenin de, nefretin de, kızgınlığın da hepsinin e, benim işime yaramasına izin vereceğim. Artık e, öfkenin kötü olduğunu ya da kızgınlığın bastırılması gereken bir şey olduğuna inanmayı bırakacağım. Öfkemi, nefretimi, e, kızgını, bütün bunları alıp bunların içinden yeniden doğacağım. Ve ben e, kendi arkasında durabilen, gerektiğinde sesini yükseltebilen, e, istediğini almaktan korkmayan, daha dişli e, ve dişilliğini ön plana koymaktan çekinmeyen bir kadın olduğum için insanlar benim hakkımda konuşurken de ben o ormanın, o kendi doğamın içinde kraliçe koltuğumda otururken diğer insanların oraya gelmesini bekliyor olacağım. Sus, otur, konuşma. Bunlar bizim hayatta büyütüldüğümüz sözler. Susamam da, oturamam da. Benim e, önümde beni bekleyen inanılmaz güzel bir hayat var ve o hayatı bana kurdurtacak olan içimde çok güzel bir ateş var. Ben o ateşi bastıramam, o ateşi söndüremem. Ben ancak o ateşe aşık olabilirim ve aşık olduğum için o ateş daha da güçlü yanar. Ve ateşli olmak, seksi olmak kesinlikle ayıp değil. E, seksi olmanın giyim tarzında onunla bununla da hiçbir alakası yok. Seksi olmak bir enerji.
Ve biz seksi olmayı bu kadar ayıplarken aslında e, seks, seksi olmayı ayıplamamızın kendisi ne büyük bir ayıp. Bizler hepimiz seksten gelmişken, bizler hepimiz bu doğadan üremeye devam ediyorken seksi olmayı ayıplıyoruz. Seksi olmak demek, seks demek, üremek demek, e, yeniyi yaratmak demek. O zaman seksi olmak da aslında kendi doğurgan tarafına, kendi üretim tarafına, kendi e, yaratım tarafına kendini açmak demek. Kendinle buluşmak, kendi bu yaratım gücünü fark edebilmek demek ve bunun getirdiği işte başka bir o enerji oluyor size daha demin bahsettiğim. Şimdi size e, Adem ile Lilith'in hikayesini anlatmak istiyorum. Ben bu hikayeyi bilmiyordum, yeni öğrendim, size de anlatayım, belki biliyorsunuzdur. E, bu bazı dinlerin inandığı e, bir inançmış. E, şimdi biz hani Adem'le Havva diye biliyoruz ya e, ilk insanları. Aslında şöyle anlatıyor. Adem'le Lilith ilk insanlarmış ve e, cennettelermiş. Ama e, Lilith'le Adem anlaşamıyormuş. Çünkü Adem çok daha e, baskın ve erkek üstünlüğünü savunan bir adammış. Lilith de kadın erkek eşitliğini savunuyormuş. Adem yatak odasında bile e, hep üstte olmak istiyormuş. Lilith bunu kabul etmiyormuş ve bir süre sonra Lilith Adem'i terk ediyor. E, ve e, o işte yasak kelimeleri söyleyerek cennetten dünyaya düşüyor. E, dünyaya düştüğünde işte e, Tanrı, hani onların dinlerinde Tanrı daha çok deniyor. Tanrı onları e, Lilith'e diyor ki e, hani geri gel, geri gel, geri gel. Lilith kabul etmiyor, geri gelmeyeceğim diyor. Ve dünyada bir tane iblisle tanışıyor. Şeytanların şeytanı olan birisiyle. Ve e, o şeytandan çocukları olmaya başlıyor. Günde yüz tane çocuğu oluyor ve e, dünyada kötülükler böyle oluşmaya başladı diye anlatılıyor. İşte Tanrı da diyor ki eğer geri gelmezsen Adem'in yanına e, senin her gün çocuklarını öldüreceğim. Lilith kabul etmiyor, gelmiyor ve her gün çocukları ölüyor. Bir yerden sonra Adem sürekli yakarıyor, işte yalvarıyor, ne olur Lilith'i bana geri getir, Lilith'e çok aşığım diye ve e, Tanrı da ona Havva'yı yaratıyor. E, Havva da Lilith'in görünümüyle aynı ve hatta Adem uyandığında yanındakini Lilith zannediyor ama aslında o Havva. Havva çok daha uyumlu, çok daha e, işte eşine sadık, onun isteklerini uygulayan bir kadın ve e, işte bu şekilde devam ediyor. Bundan sonraki hikayelerde de Lilith ve Havva iki farklı kadın, iki zıt kadın olarak e, işte mitolojide geçiyor. E, Lilith kötülüğü, kötülüklerin anasını sembolize ederken işte Havva iyiliği, iyiliklerin anasını sembolize ediyor. E, bence işte burada şu çok önemli, bu iki kadını ayırmamak. O kadın ya da bu kadın olarak ayırmamak. Her iki kadının da bizim içimizde olduğunu görmek. Bizim Lilith'te Havva'da olduğumuzu görmek. İkisine de yeri geldiğinde sahip çıkabilmek. Biri ya da biri olmak zorunda kendimizi hissetmemek. Ama genelde biz daha çok işte Havva'nın özelliklerine sahip toplumlarda yetiştirildiğimiz için içimizdeki Lilith'i ortaya çıkartmak daha e, üzerinde çalışmamız gereken kısım. İşte kadın öfkeli, şiddetli, kızgın, arsız, e, arzulu vesaire olmamalı. Kadın öfkesini bastırmalı. Ya neden öfkemizi bastırıyoruz biz bir kere? Öfke iyidir çünkü öfke senin kendi kendi arkanda durmanı, yeri geldiğinde sesini çıkartmanı, haksızlığa karşı gelebilmeni sağlayan duygudur zaten. E, bu duygu bize böyle hizmet edebiliyorken biz bunu neden bastıralım? Ama bastırmayı öğreniyoruz çünkü e, öbür türlü halimiz çok da herkesin işine gelen halimiz değil. Ama işte bu durumda da biz öfkemizi bastırmayı öğrendiğimizde bizim başa dönüyorum o hayvanat bahçesindeki çitadan hiçbir farkımız kalmıyor ve biz eğitmenlerimizin yanında uyumlu bir şekilde yerimizi alıyoruz. Şimdi benim size soracağım soru şu. Dünya size kim olduğunuzu öğretmeden önce siz kimdiniz? Bu soruya cevaplarınızı bulurken e, herkes size diyecek ki ay saçmalama, ay bu fikrin saçma, bu bilmem ne. Siz de onlara deyin ki ben fikirlerimi senin kalıplarına uydurmak zorunda değilim ve uydurmayacağım da. Ee, bizim işte kadınlara destek olan e, bir toplum olmamız ve hepimizin birbirine işte kadınlara destek ol, kadınlara sahip çık dememiz başka bir şey. Bizim önce kadın olarak kendimize destek olup kendimize sahip çıkmamız başka bir şey. Eğer ki görerek insanlara da öğreteceksek önce kendimize sahip çıkarak diğer insanlara, kadınlara sahip çık diyebiliriz. Ve günün sonunda herkes size hayatınızı nasıl yaşamanızı başka şekillerde söyleyecek. Dindar başka bir şekilde söyleyecek. Feminist başka bir şey söyleyecek. Siyasetçi başka bir şey diyecek. Yoga hocası başka bir şey diyecek. Herkes başka bir şey diyecek. Hiçbirine kulak asmayın ya da hepsine kulak asın ve hepsinden işe yarayanları alın. Kendi hayatınızı nasıl yaşamak istediğinizde kendi yolunuzda, yordamınızda bulun. Kendiniz şekil verin. Ben bunu yaptığım işte çok düşünüyorum. Çok benim tam olarak böyle olmak istediğim yer için bir örnek yok önümde ve kendi yolumu orada çizmeye çalışıyorum. Hani hiçbir fikre, hiçbir düşünce, hiçbir tarza uyumlanmadan ben bir tarzı, kendi tarzımı yaratabilir miyim diye düşünüyorum. Son olarak bu konuyu özetleyecek bir şey daha anlatmak istiyorum. Ee, bir keresinde Alicia Keys diyor ki, hani ünlü sanatçı, ben bundan sonra hiçbir şeyi maskelemeyeceğim, hiçbir şeyi baskılamayacağım. Ee, düşüncelerimi, ruhumu, yüzümü, e, işte, e, bedenimi, hiçbir şeyi bundan sonra maskelemeyeceğim. E, işte, e, makyaj yapmayacağım, e, düşüncelerimi filtrelemeyeceğim, e, fikirlerimi ortaya rahatça sunacağım falan filan. Ve, e, gerçekten de hani insanın kendine sahip çıkması, e, işte kendine, e, güvenmesi ve olduğu haliyle kabul etmesi bu diye düşünüyor insan.
Sanki Alicia Keys'in bu yaptığı, evet bu. İşte maskelememek, bastırmamak, işte ben buyum diye ortaya koymak bu. Ama sonra bir gün e, bir çekimdelerken Alicia Keys'in karavanına Adam Levine geliyor ve e, Alicia Keys'i makyaj yaparken görüyor. Elinde böyle rujla makyajını yapıyor ve diyor ki ona e, hani Alicia Keys makyaj yapmazdı? Alicia Keys de ona böyle dönüyor ve diyor ki I do what the fuck I want. Yani diyor ki ben ne istersem onu yaparım. Yani bu videoya hakkını vermek gerekirse ben ne bok yemek istersem onu yerim. Ve burada aslında olması gereken istediğinde makyaj yapar, istediğinde yapmaz. İstediğinde e, düşüncesini filtreler, istediğinde filtrelemez. Kendi istediği şeyi istediği zamanda yapar. Bizim baskılanmamış halimiz her şeyi sıfır e, bir şekilde ortaya koymaktan ziyade ne zaman sıfır koyup ne zaman koymayacağımıza, canımızın ne zaman öyle yapmak isteyip ne zaman böyle yapmak istediğine bakmak, izin vermek ve hayatımızı kendi doğrularımıza göre yaşamak. Tam da Alicia Keys'in dediği gibi ben ne bok yemek istersem onu yerim.